acıları yaşıyorum istiyor Bu canımı sen verdin Benden almak istiyor çıkacağız Bir çok Bu bir şey değil, daha yukarısı var. Daha bu Bodrum kattan yeni çıkıyoruz. Doğru mu? Evet. <laughs> evet. Ben de buraya geleceğim, göreceğim seni. Allah'ım bana yardım et. Kalbimi O ne lan? Kalbimi ala verdim. Kedi gibi bağırıyorsun da. Yani ben. Estağfurullah yo ben. Vay, estağfurullah diyor. <laughs> Geliyor mu ya? Son. ki üç, dört. Bir kulunu çok sevdim O beni sevmiyor Kalbimi ona verdim Artık geri vermiyor Bir, Bir kulunu çok sevdim istiyor Bu canımız her Allah Allah Bir kolunu çok sevdim o beni hiç sevmiyor Kalbimi ona verdim artık geri vermiyor Yalvardım Allah ama yang wardum o beni neden la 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 neden sevmiyor Süpersin. Süpersin. Şimdi benim benim çok e, bayan arkadaşlarımla birlikte, onların sesiyle çok, onlarla birlikte okuduğum çok akortlarımızın çok tuttuğu sanatçı arkadaşlarım var. Bayanlar ve çocuklar biliyorsunuz erkek seslerinden her zaman tiz olurlar. Hele hele e, böyle nereden geldiği belli olmayan <laughs> uzaydan mı geldi, nereden geldi? Nereden geldiniz çok merak ediyorum hepiniz. Kimisi Urfa'lı, kimisi Diyarbakır'lı. Yani bu ülkenin çocukları ama bana göre birisi sanki bir deylek vurdu bir yerlerden geldiler bunlar. <laughs> bu nasıl bir şey lan? Pardon yani. <laughs> İbrahimciğim. Bir anlat hele nasıl bir şey bu? Nereden İ çıkıyor? <laughs> İbrahimciğim zurna gibi ses var. Zurna sesi var. Canım benim estağfurullah, estağfurullah. Saygılar Saygılarımla. <laughs> Saygı bizden sağ olun. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Öyle Muhteşen bir şey yok. İbrahim, bir bir de üstüne bizim akordumuz tutması mümkün değil. O ne okuyorsun la mı? La okuyorum. Sola çektik yine olmadı. <laughs> Hafif yine baktım zorlanıyorum. Yani bir ses aşağı çektik yine olmadı. <laughs> canım olayım, canım olayım. <laughs> canım ben bunu Nasıl? mi okuyorum diyorsun. Ama senle sesimiz tutmuyor. Sen bir sıfır öndesin ha. Haftalardır yalvarıyorsun. Estağfurullah, estağfurullah. Biliyorsun. Programı... Hep duyuyorum, hep duyuyorum buradaki çocuklar. Sağ olsun. İzliyorsun, evet. izliyorsun. Haftalardır, ah diyor İbrahim abimle bir düet dedim. Ya çok şey istiyorsun, olur mu yani? <laughs> olur. İbrahim Tatlıses'le kolay mı diyor? Zaten inanmadı sizin, olur. Olur. sizin geleceğinize. Bunun Hala iki, da inanmış gibi bunun bakmıyor. Bunu bil ki İbrahim Tatlıses'in hiçbir zaman burnu kaftağında olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Hele hele, sizin gibi, sizin gibi şekerlere. Burada bulunmaktan şeref duyuyorum eserinizle. Şanınızı, adınızı, reytinglerinizi, programınızı herkesten duyuyoruz. Harikasınız, çok teşekkür herkes teşekkür harika gerçekten. Herkesinle geliyorum <bileyim>. saygıyla. <laughs> ben Ben sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ve ben doğduğumdan beri bu bu zamana kadar 12 yaşındayım şimdi ve hep sizin şarkılarınızı dinliyorum. Yani harika. çok güzel bir sesiniz var. İnşallah sizin gibi olabilirim. Vay <laughs> Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова